Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz Exegate'in ortam izleme ürününden bahsedeceğim. Evet, ürünümüz bakın bu şekilde. Evet, buradan bağlantı aparatı ile ekranda görmüş olduğunuz panele geliyor. Bunların ikisini haberleştiriyoruz. Daha sonra evet, bu ekranda görmüş olduğunuz SYS Guard 7001 ürünü bize haberleşmesini sağlıyor. Sıcaklık, nem, sıvı sızıntısı, duman, hava akışı, bunların hepsini bilgilendirme alabiliyorsunuz. Hatta bir SMS olarak da alabilirsiniz. O şekilde kart girişi de mevcut. Ortam izleme sisteminiz ile veri merkezlerinin verimliliğinin, üretkenliğini ve güvenilirliğinin artmasına yardımcı oluyor bu ürün. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün.